Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir hamur işi tarifi vermek istiyorum. Bir poğaça tarifi. Herkesin evinde yapabileceği çok güzel bir tarif. Kıymalı poğaça tarifimizi sizlerle paylaşmak istiyorum bugün. İnşallah sizler de tarifimizi yapınca çok beğenirsiniz. Hemen malzemelere geçelim. iki su bardağı ılık su, bir su bardağı sıvı yağ, bir tane yaş maya, iki tane kesme şeker, bir yemek kaşığı tuz, iki tane yumurta beyazı, bir kilo un. İç harcımız için yarım kilo kıyma, yüz gram tereyağı, bir yemek kaşığı kuru maydanoz, bir tatlı kaşığı tuz. Üzerine sürmek için de iki tane yumurta sarısı lazım arkadaşlar bize. Yoğurma kabımızın içine suyumuzu, sıvı yağımızı, yaş mayamızı, tuzumuzu, kesme şekerimizi, yumurtanın beyazlarını katalım arkadaşlar ve kaşıkla güzelce karıştıralım. Sonrasında da unumuzu ilave edip yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur yoğuralım. Hamurunuz çok cıvık olursa biraz daha un katabilirsiniz. bir kilo un yeterli ama çok cıvık gelirse biraz daha sizler katabilirsiniz arkadaşlar. Güzelce yoğurduğumuz hamurumuzu bir saat kadar üzeri kapalı mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken gelin biz de hemen kıymamızı kavuralım arkadaşlar. Kıymamızın içine suyumuzu katalım ve ocağın üzerinde güzelce böyle tane tane olana kadar kavuralım. İyice kaşıkla böyle eze eze güzelce kavuralım. Eğer kıymaya su katarsanız kıymanız daha güzel kavrulur ve daha güzel tane tane olur arkadaşlar. Hani böyle topaklanmaz. Ben bu şekilde kavuruyorum kıymamı ve çok güzel oluyor. Kavurduğumuz kıymamızın içine tereyağımızı da ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Sonrasında iyice kavrulan kıymanın içine kuru maydanozumuzu ve tuzumuzu ekleyelim. Son bir kez daha kavurup kıymamızı soğumaya bırakalım. Mayalanmış hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler yapalım ve yağlı kağıt serilmiş tepsimize dizelim. Yine üzeri kurumaması için güzelce kapatalım. Bir beş on dakika kadar mayalanmaya bırakalım.
Dinlenmiş bezelerimizi tek tek alalım. Elimizle böyle hafiften açıp ortasına kıymalı harcı koyalım ve kenarlarından tutup bezemizi güzelce böyle kapatalım, yuvarlayalım ve tepsimize ters bir şekilde dizelim. Birleştirdiğimiz yer alt kısmına geliyor arkadaşlar. Tekrardan bezemizi açıyoruz. İç harcımızdan koyuyoruz, kapatıyoruz. Elimizle şöyle bir yuvarlayıp tepsimize diziyoruz. Tüm bezelerimize de aynı işlemle devam ediyoruz. Kıymalı poğaçalarımızı tepsimize dizdikten sonra üzeri kapalı yine böyle yarım saat kadar mayalanmaya bırakalım arkadaşlar. Daha yumuşacık pufidik pufidik poğaçalarımız olsun. Dinlenen kıymalı poğaçalarımızın üzerine iki tane yumurta sarısı sürelim. Bu arada belirtmek istiyorum, bir kilo undan iki tepsi poğaça çıkıyor arkadaşlar. Yumurta sarısı sürdüğümüz poğaçalarımızı görmüş olduğunuz gibi makasla ortasından iki tarafından da kesiyoruz. İsteğe bağlı olarak poğaçalarımızın üzerine çörek otu serpiştirip poğaçalarımızı iki yüz dereceli önceden ısıtılmış fırına pişmesi için gönderelim. Nar gibi kızarmış poğaçalarımızı çıkartalım ve ikinci tepsimizi yine fırına pişmesi için gönderelim. Pişen poğaçalarımızı servis tabaklarımıza aktarıp afiyetle tüketebiliriz. Yumuşacık, lezzetine doyum olmayan çok güzel kıymalı poğaçalar yaptım arkadaşlar. İnşallah sizler de tarifimizi yapınca çok beğenirsiniz. Şimdiden tarifimizi yapan herkese afiyet olsun diyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve tarifimizi paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.